Gece sürdüm, sabah büyük bir farkla uyandım dediğimiz bazı tarifler oluyor ya, işte bu onlardan biri. Hem malzemesi az bulunur, kolay, hem de çok hızlı etki gördüğümüz, sivilce izlerinden, lekelerden, o koyu renk kötü görüntüden, o çukurlu yapıdan ve kırışıklıklardan kurtulup şöyle daha pürüzsüz, tatlı, güzel, canlı bir cilde kavuşacağımız basit bir tarif geliyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı dolusu bal kullanıyorum bu tarif için. Ben direkt krem kabında hazırlamayı yapacağım. Buradan da kullanacağım. Oldukça pratik, basit. Bir 10 dakikamı ayırıyorum. Bunu hazırlıyorum ve bir haftada süper bir cilde kavuşuyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da aloe vera jel ekliyorum. İster böyle doğala yakın bir jel kullanın, isterseniz de bitkiden çıkartın. Şimdi geldi gül yağı. Cildimize gerekli nemi vereceğiz. Yaklaşık bir çay kaşığı dolusu, bakın küçük bir ölçek kullanıyorum şu anda, değiştirdim. Bir çay kaşığı dolusu gül yağı ekledim ve son olarak E vitamini geliyor arkadaşlar. 6-7 damla kadar da E vitamini ekliyorum. Derin kırışıklıkları giderelim istiyorum çünkü. Şimdi karıştırıyorum bu dörtlüyü. Harika bir kombinasyon yaptık arkadaşlar. Ne kullandık? Bal, aloe vera jel, gül yağı ve E vitamini kullandık. Bu dörtlüyle çok güzel bir gece kremi elde etmiş olduk. İsterseniz bunu maske olarak, isterseniz de gece sürüp şöyle sabaha kadar cildinizi tamir ettirecek bir krem olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu gece sürmeyi tercih ediyorum. Cildimde daha uzun bekletiyorum. Ama siz rahatsızlık hissederseniz daha erken cildinizden çıkartabilir, temizleyebilirsiniz. İyileştirici ve yenileyici etkiye sahip hazırladığımız bu güzel krem. Yatıştırıcı özellikleri var. Yani cildimizi yeniliyor. Çok daha dolgun, esnek, kolajeni daha yüksek, daha temiz, güzel bir hale getiriyor arkadaşlar. Bu basit malzemelerle neden böyle güzel etkili bir krem hazırlamayalım? Hemencecik siz de hazırlıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Antibakteriyel özellikleriyle o sivilce izlerinden, lekelerden, kırışıklıklardan kurtulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz birkaç dakikamı ayırdığım ve cildime çok iyi gelecek olan, beni çok daha pürüzsüz, taze, canlı hale getirecek olan, özellikle kuru ciltlere çok çok uygun olacak olan bu güzel aloe veralı kremi yaptım. Eğer cildiniz fazla yağlı ise E vitaminini eklemeden de yapabilirsiniz. Cildimiz kuru değil artık. Gerekli nem var. O yüzden kırışıklıklarımız en aza inecek. Arkadaşlar kapağını kapatıp bunu 10 gün 15 gün kullanabilirsiniz. Öyle çok çabuk bozulmuyor. Buzdolabında muhafaza ederseniz ömrü daha da uzun olacaktır. Bakın emilim de gerçekten Çok güzel oluyor. Kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz ilk uygulamadan itibaren. Ellerinize de bakım yapmayı lütfen unutmayın. Yüzünüze nasıl uygulayabilirsiniz? Ben bu tarifi biraz avucuma döküyorum. Şöyle iki elimin arasında güzelce ısıtıyorum ve bunu sonra temiz yüzüme bir güzel bolca sürüyorum. Ben o şekilde uyuyorum. Yalnız yatağa gitmeden birkaç saat önce yapıyorum işlemi. Yapış yapış uyumayalım. Şimdi onu anlatacağım. Ama önce lütfen videolarımızın devamı için kanalımıza abone olalım, bildirimleri açalım ve altyazılardan da dilediğimiz dili seçerek izlemeye devam edelim. Şimdi geldi bunu yüzümüze nasıl uyguluyoruz arkadaşlar? Dediğim gibi biraz avucunuza döküp avucunuzda biraz ısıtıp sürerseniz etkiler çok daha güzel oluyor. Çünkü hafif ılımış oluyor. Kan akışını hızlandırıyoruz. Bakın cildinizin çok hızlı bir şekilde canlandığını, hareketli hale, canlı hale geldiğini göreceksiniz. Tabii ki her zamanki gibi masajımızı yapmayı da ihmal etmiyoruz. Boyun bölgemizdeki kırışıklıklar, yanak kenarındaki sarkmalar için oldukça etkili. Güzelce masajımızı yapıyoruz. Sürer sürmez yapıyoruz. Çünkü bir süre sonra emilecek. İçerisinde bal da var. Hareket yapmanızı, masaj yapmanızı engelleyecektir alındaki kırışıklıklar. Siz de artık gidebilirsiniz. Bir güzel uygun tekniklerle masajımı yapıyorum. Göz altlarına sürelim mi? Evet, göz altlarımıza da sürelim. Oradaki kırışıklıkları giderim. O yorgun görüntüyü atalım diyorsanız göz altlarına da sürebilirsiniz. Her gece uygulayabileceğiniz cildinizi çok daha pürüzsüz, güzel, ışıl ışıl, lekesiz, sivilcesiz, kırışıksız, daha canlı, istediğiniz gibi hale getirmenizi sağlayabilecek olan bu güzel aloe veralı ballı kremi bu şekilde yaptık. Umarım siz de kullanır ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın. Hello my friends, I have shared aloe vera and honey cream. It's really effective. You can use it every night and get fair skin when you wake up. I'm sure that you will like it. Hope you try and get good results. Bye bye.